Merhaba arkadaşlar, Mutfak Anatomisi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli ve çok pratik bir tarifle geldim. Arkadaşlar artık hazır lokum almayacaksınız bu tarifimden sonra. Dilerseniz tarifin yapımına geçelim. Arkadaşlar şöyle iki adet görmüş olduğunuz gibi elmalı sodalarımız var. İstediğiniz sodayı kullanabilirsiniz. Renkli sodalar da tercih edebilirsiniz. Rengarenk lokumlar yaparsınız. Şöyle iki adet sodamızı tenceremize alalım. Mis gibi bu sese bayılıyorum. Şöyle arkadaşlar, bir çay bardağı nişasta, bir çay bardağı toz şekeri alalım ve onu da tenceremize boşaltalım. Ardından karıştıralım iyice. Buraya kadar gelen arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yaptığım ilk tariflerden haberiniz olacaktır. Arkadaşlar şöyle iyice ben karıştırdım. Orta derece ateşe alalım. Şöyle orta derece ateşe alalım ve kıvam alana kadar arkadaşlar karıştırmaya devam edelim. Zira arkadaşlar mısır nişastası eklediğimiz için e, dibini tutabilir arkadaşlar. O yüzden habire karıştıralım. Arkadaşlar şöyle yakından göstereyim kıvamını aldı. Şöyle kıvam olarak sizlere göstereyim. Mis gibi oldu. Şöyle bir su bardağı bademimiz var arkadaşlar. Karışık. Onu da boşaltalım ve karıştıralım. Ve iyice karıştıralım arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Ama nasıl güzel oluyor. Ben bademli tercih ettim arkadaşlar. Siz isterseniz fındıklı, fıstıklı tercih edebilirsiniz. Şöyle karıştırdık. Ocağımızı kapatalım.
Evet arkadaşlar, şimdi borcamımızı şöyle su çalkaladım. Sizlere de göstereyim. Çok rahatlıkla çıkabilmesi için. Bu bir püf nokta. Şöyle tavamızı alalım ve boşaltalım. Benim her zaman yaptığım bir tarif arkadaşlar. Oldukça lezzetli bir lokum tarifi. Şöyle tabağımızı yayalım. Arkadaşlar rengarenk böyle renkli sodalarla, meyveli sodalarla da yapabilirsiniz. Oldukça güzel oluyor. Ben elmalı soda seviyorum. O yüzden bunu tercih ettim. Şöyle iyice bir düzeltelim. Ve oda sıcaklığına arkadaşlar yaklaşık bir beş dakika dışarıda dinlensin. Oda sıcaklığına geldiği zaman üç saat buzdolabında dinlendirelim. Evet arkadaşlar, şöyle tepsimizi alalım. Üzerine Hindistan cevizi böyle serpelim arkadaşlar. Şöyle. Ardından şöyle lokumumuzu çıkardım arkadaşlar. Yaklaşık bir üç saat dinlendikten sonra. Daha erken de çıkarabilirsiniz. En az bir iki saat. Şöyle parmaklarımızla havasını alalım ve ters çevirelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bademli lokumumuz kalıbını almış. Şöyle üzerine Hindistan cevizi döküyorum. Bol bol. Ve dilimlemeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle istediğiniz şekilde dilimleyebilirsiniz. Ben böyle kare şeklinde yapacağım. Oldukça pratik ve bir o kadar lezzetli arkadaşlar. Emin olabilirsiniz, favori bir lokum tarifi olacak. Şöyle sizlere göstereyim. Oldukça lezzetli. Evet arkadaşlar, şöyle sizlere göstereyim. Oldukça pratik ve bir o kadar lezzetli, tadına doyamadığınız bir lokum tarifi sizlerle paylaştım. Şöyle arkadaşlar, sade olanları da sizlere göstereyim. Sade sevenler arkadaşlar, bakar mısınız, yumuşacık.
Evet arkadaşlar, şöyle lokumlarımı sizlere göstereyim. Oldukça pratik ve bir o kadar lezzetli bir lokum tarifi. Şunlara bakar mısınız? Sade de yaptım. Oldukça yumuşak ve bir o kadar lezzetli. Şöyle bademli olanlardan da yaptım arkadaşlar. Fındıklı, fıstıklı istediğiniz şekilde değerlendirebilirsiniz. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.